Şekeri koyduk. Bir bardak şekerimiz var.
Hı hı.
Erimesi için koyduk. Çok yüksek ateş olmasın. Karamelimiz yanmasın.
O zaman şöyle yapalım. Trileçenin malzeme listesini sayıyorum. Lütfen ekran görüntüsü alın. Keki için 2 su bardağı, 2 su bardağından bir parmak az un.
Undan.
Bakın tam ölçü. 4 adet yumurta, 1 su bardağı toz şeker, 1 paket kabartma tozu, sosu için 1 litre süt, 500 gram krema. Kekin üzerine süreceğimiz karışımı için yarım paket krema, karameli için 1 su bardağı toz şeker, 1 yemek kaşığı tereyağı, 200 gram da yine krema kullanacağız.
Evet. Şimdi şekerimizin erimesi gerekiyor. Hiçbir şekilde kaşık değdirmiyoruz.
Hı hı.
Sallaya sallaya tencereyi böyle bu.
Bu neden önemli? Karıştırdığınız anda, biz eğitim aldığımızda da bu şekilde hazırlanırdı karamel. Karıştırdığınız anda kristalleşmeler oluyor ve şeker yanmaya başlıyor orantısız bir şekilde.
Aynen.
Ama bu şekilde bırakıp arada bir şöyle salladığınızda şeker içe içe kayıyor ve kendi kendine eriyor.
Evet, sonra eridikten sonra bir yemek kaşığı tereyağı ekleyeceğiz ve krema ekleyeceğiz en son.
Evet, şu an bu şekilde bırakıyoruz, erimeye başlayacak.
Sonra da soğumaya bırakacağız. Aynen.
Bir yandan biz hamuru mu yapalım?
Keke başlayalım. Aynen, keke başlayalım. Şöyle.
Serpil'cim ne arıyorsun aşkım?
Blenderımın ucunu.
<laughs> Tamam bebişim. 4 adet yumurta.
Şimdi 4 tane yumurtamız var.
Bir de fark ederseniz yumurta bayağı az. Normalde bu tarz tariflerde 8 adet yumurta kullanıyor ve yoğun bir yumurta kokusu kekte alıyorsunuz. Ama Aslı'nın tarifi çok güzel, 4 yumurtadan oluşuyor. Değil mi? Normalde 8-9 tane kullanıyorlar.
Evet, sadece 4. Aynen. Yok, 4 tane yumurta yeterli.
Tamam.
Şekerle birlikte kabartmamız gerekiyor bunu çırpıp.
Hı hı.
Yani bayağı bir kabaracak şöyle.
Kök buldu sana vallahi. Helal olsun.
Hayır, o benim aklımdaydı. Sadece bir an panik yaptım Nermin.
Yok yok, yapma sen panik canım benim.
Evet.
Sakin. Bugün bayram.
Sen mi çırpacaksın, ben mi çırpayım?
Bugün bayram.
Aslı buraya gelmen lazım.
Bu biraz...
Ha bu arada bir mesaj daha göndermek istiyorum efendim.
Tamam.
Lütfen küsler sevdiklerini arasın. Kimse gurur yapmasın. Öncelik gösteren taraf her zaman daha sevap kazanır. Öncelik siz gösterin. Aramıyorlarsa arayın efendim. Sormuyorlarsa sorun. Bugün birlik günü, birlik olma günü. Küs kalmayın. Hiç kimseyle küs kalmayın. Hayat küs kalmak için çok kısa. Değil mi?
Ben zaten küs kalamam kimseyle.
Ben de kalamam. Herkesi seviyoruz.
Vallahi.
Rabbimin yarattığını Yaradan'dan ötürü seviyoruz önce. Sonra verdiği güzelliklerden ötürü seviyoruz. Dediğim gibi bayram günü, kucaklaşma günü. Aslıcığım güzelce köpürtmeye başladı. Ekran başı bu ses için de özür diliyoruz efendim. <laughs> Ben de hiç sevmiyorum biliyorsunuz, genelde elimle yapıyorum ama bu tatlıda mikser devreye girmesi lazım değil mi Aslı?
Evet.
Ama yani bunun kekinde çok fazla malzeme yok biliyorsunuz. O yüzden bu kek şekerle yumurtanın o kadar çırpılması gerekiyor ki kek gibi olacak aslında, hamuru gibi olacak.
Pandispanya gibi oluyor.
Ha aynen, pandispanya gibi.
Pandispanya hamuru da biliyorsunuz güzelce çırpılması gerekiyor. Ya eskiden anneler pandispanya yapmıyordu tabii, yapamıyordu.
Aynen.
Öyle bir şey yoktu. Pandispanya sonradan çıktı. Yüksel Beyciğim yani. Trileçeyi nasıl yapıyordu eskiler hakikaten mikser yokken?
Orasını bilmiyorum ya. <laughs> Elle çırpıyorlar. Bir de biliyorsunuz mesela dudove tarifinde de şey vardır.
Orasını bilmiyoruz.
Dudove yaparken tahta kaşıkla işte bilmem kaç tane işte, değil mi?
Evet. Tabii benim annem tahta kaşık onu çırpıyor böyle saatlerce. Bak Aslı doğru söylüyorsun.
Ha, demek ki belki öyle yapıyorlar yani şekeri eritmek için.
Evet, tahta kaşıkla yapılıyordu, doğru.
Ama sıvı yağ herhalde can, değil mi?
Ha, sıvı yağla.
Aslı biz bu tepsiyi çok kullanıyoruz. İyi ki bize bırakmışsın.
Değil mi?
Teşekkür ederiz.
<laughs> Rica ederim.
<laughs> Dün baklava yaptık onda.
Dün söyledim. Hayır, bunlar yedek.
Bence de kesinlikle herkesin evinde böyle bir tepsi olmalı.
Şu tepsi gerçekten inanılmaz kolaylık sağlıyor.
Hayat.
Baklavanı yap, tatlını yap. Özellikle bu trileçe hamuru için ideal bir tepsi. Allah Aslı da bize bırakmıştı bunu geçen programda. Güzel oldu.
Yeni getirtti. Yenilerini getirdi.
Ha, yenini getir. Cansın Aslı, bizim sponsorumuz ya.
Aslı'ya dedim. Aslı'ya dedim ki bizdekini vermeyeceğim Aslı sana.
Çok koydun. Değil mi Aslı?
Yok mu?
Kalanı dökebiliriz. Şöyle güzelce kenarlarına da her tarafına
Aynen. Kekin üstüne çıkarsa şey yapar.
O güzel yağlama işi bende.
Ay yarabbim. Küpelere bak.
<laughs>
Aman yarabbim, küpelere bak.
unumuzu ekleyeceğiz yavaş yavaş.
Unumuzu yavaş yavaş ekliyoruz.
Şimdi normalde bunu kaşıkla da karıştırılabilir. Hani yavaş yavaş, ama ben mikserle hızlıca yavaş düşük devirde ekleyeceğim. Bir de kabartma tozumuz da vardı.
Var. Ekle mi?
Hı hı.
Hıh.
Ekleyelim.
Evet. Aslıcığım bu şeker burada şey mi yapacak? Böyle eriyecek mi yavaş yavaş?
Evet, onu sallamamız gerekiyor.
Arada bir sallıyoruz efendim.
Sıcak ama biraz.
Bir peçete alıvereyim. Şöyle bakın. Şimdi ben göstereceğim. Şekerimizi yakmamak için efendim hiçbir şekilde kaşık içerisine dahil etmiyoruz. Şöyle bak.
Başladı zaten bak.
Bak nasıl eriyor alttan. Şöyle bakın. Bak bak. Görüyor musunuz?
Aa, açık.
Bak. Bak. Şöyle sallıyoruz.
Bunu fazla mikserle çırpmamamız gerekiyor. Çünkü kabarıklığı gitmesin diye.
Evet.
Çok az. Sadece onu... Ay pardon.
Yok, olmadı.
Gelmedik bir şey. Olsun, bunlar mutfak kazası olabilecek şeyler.
<laughs> Aynen. Unun
Ben alayım Aslı.
Evet.
karışması için biraz
Birazcık unu karıştırması için sadece bir mikser yaptı.
Ay.
Çok fazla karıştırmıyoruz ki yumurtayla şekerimizi köpürttüğümüz için söndürmemeye çalışıyoruz.
spatula var mı?
Şekerimiz bir yandan eriyor. Karamel yapıyoruz. Trileçenin üzerine harika bir karamel hazırlıyoruz efendim.
Aslı sana şöyle bir şey vereceğim.
Bunlar çok önemli detaylar. Lütfen not edin birinci elden. Bakın en profesyonel trileçeyi bugün sizlere hazırlıyoruz.
Dışarıda yediğiniz bütün trileçeler bu tarifle, hani profesyonel mutfaklarda bu kek kullanılır. Bu tarif.
Heh, bütün detayları veriyoruz.
Onu da bilin yani.
Biz bu kadar açık gönüllüyüz.
<laughs> Aynen.
Herkes evinde yapsın değil mi?
Bu işin içinde olduğum için bu tarifler bende var.
Deftere de yazın Aslı'nın triliçesi.
<laughs>
Ben öyle yazardım. Aslı'nın triliçesi. <laughs> Böyle tutayım sen sıyır.
Aynen.
Heh, kamera görsün.
Şöyle
Serpil tutsana arkadan şunu tatlım.
biraz şu tarafa.
Heh.
Aslı bende.
Biraz şu tarafa. Çünkü bu koyu koyu bir hamur.
Bırakabilirsin sen Aslı. Heh.
Koyu hamur olduğu için tek bir yere dökmeyelim.
Evet, bu koyu bir hamur. Böyle tepsiyi sallaya sallaya yayacağız.
Aynen.
Çok fazla şey yapmıyoruz.
Tamam.
Güzelce sıyırıyoruz.
Tamam mıdır?
Tamam.
Okey.
Çok hafif biraz şimdi şekil verelim.
Kabaracak mı böyle güzel?
Tabii ki.
Tabii ki kabaracak.
Yani.
Kabarmama gibi bir lüksü yok.
<laughs> Yani biliyorsunuz yumurtayla şekeri ne kadar çırparsanız o kadar kabarık olur kekiniz.
Hayır, olamaz.
Ben normalde mesela mutfak robotuna koyuyorum, unutuyorum.
Hı hı.
Yani o yani bayağı böyle kabarıyor. Ondan sonra unumu ekliyorum, bir de kabartma tozumu.
Mutfak robotu olmayan koyup unutamayacak. <laughs> Geçen sosyal... Bak bak şöyle sallıyoruz. Rengin güzelliğine bakar mısın? Aman ya Rabbim. Döndü.
Ben onu biraz koyu seviyorum, karamel rengini. Hani böyle çok açık olduğu zaman hoşuma gitmiyor. Biraz koyu olursa bence daha güzel oluyor.
Bak. Çok güzel. Efsane. Rengi harika. Yakmayacağız. Şimdi kısalım biraz altını.
Aynen.
Artık erimeye başladı. Yanarsa acı olur. Acı olsun istemeyiz.
Şimdi ben bunu salladım.
Değil mi Aslı?
Aynen salladım ben bunu.
Sen de onu mu salladın?
Aynen bir saattir bunu sallıyorum.
Ben burada şeker sallıyorum. Aslı da keki sallıyor.
<laughs> Ben de keki sallıyorum.
İki boşnak kızı.
<laughs> Aynen.
Heh.
Şimdi bu böyle düzlendi zaten. Bir iki defa da şöyle yapalım. İyice.
Evet.
Sonra fırına atalım.
Yani sinirlendin eşine. <laughs> Allah cezanı vermesin diye iki kere vuruyorsun. İçeriden geliyor. Ne oldu hayatım, yardım edecek bir şey mi var diyor. İşi biliyoruz.
Fırına atıyoruz bunu. 170 derecede 20 dakika, 25 dakika pişiyor.
Serpil hangi ara çikolataları götürdün gene?
Götürmedim. Sadece şu küçüğe bak.
Yavrum kanala dağıtacağız dedim ben sana, az ye, alerji yapıyor sonra kaşınıyorsun falan. <laughs>
Alırız abi, alırız.
Evet, şekerimizi de bir yandan eritiyoruz.
Tospik tospik.
Bir de şey yapacağız değil mi Aslı? Bundan şimdi bir krema yapacağız.
Sosunu yapacağız.
Vallahi tam uçuş moduna hazırsın. Şimdi anlatıyorsun.
Allah'ıma bir şükür.
Evet Aslı'cığım, sosunu yapıyoruz.
Şimdi sosuna geçelim. 1 litre sütümüz var.
1 litre sütümüz var efendim. 1 litre sütümüzü aldık kasemize. Bu 3 çeşit sütten yapılır biliyorsun. Anlat Aslı, konuş.
Normalde aynen keçi, manda, inek sütünden yapılır.
He, bizim boşnaklar böyle yapardı.
Aynen. Şimdi onun manda sütü mesela kıvam koyu, işte diğerlerinde onu o kıvamı yakalamak için tabii biz onları şu an hani hazırda bulamıyoruz tazesini.
Hı. Hı.
O yüzden krema kullanacağız onun yerine.
Biz krema kullanıyoruz.
Aynen.
Nerede bulacağız efendim?
Yani <laughs> biraz zor tazesini bulmak. 500 mili 2,5 paket kremamız var.
Evet, kremayı verdik. Güzelce.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Bununla da yapmak zekice oluyor Nermin. Çünkü tutturduk da nereden bulacağız arkadaş manda sütünü ya?
Bence de.
Yani.
Bulamadık mı yemeyek mi yapmayak mı?
Krem şanti koyuyorlar kimileri.
İyi yaptın Aslı.
Krem şanti yerine bu daha lezzetli değil mi?
Krem şantiyi kekin üzerine süreceğiz.
Heh.
Çünkü karamelin durması için ve kekimiz mesela atıyorum bazı yeri yüksek oldu, bazı yeri onu düzlemek için krem şantiyi de kullanacağız.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
2,5 paket kullandık kremayı buraya. Kalan yarım paketi de mikserle çırpıp şanti yapıyoruz. O şantiyi kullanıyoruz.
Sen niye kaşık girdin oraya? Yukarıdan dediler ki kaşık koydu karamelize'ye.
Yok, son bitmeye yakın kaşıkla karıştırılabilir.
Koydum niye biliyor musun? Bir de söyle bunu bilmiyor.
Yüksel diyor.
Bilmediği bir şey buldum ben.
Ya çok tatlı.
Tamam, sosumuz da hazır.
Şuraya alayım mı onu?
Aynen, şeyi de ekleyelim.
Evet.
Tereyağını.
Bak yanında tereyağında.
Bakar mısınız? Karamel çok güzel bir renk aldı.
Oradan alırsan.
Şimdi bunun içine ne koyacağız Aslı karameli?
Şimdi bir yemek kaşığı tereyağı koyacağız.
Burada birazcık böyle şey yapabilir, katılaşabilir. Su koyacak mıyız birazdan?
Aynen. Krema koyacağız sadece.
Krema koyacağız sadece. Tamam. Koyayım mı?
Şu sanki iyice erimemiş ama evet.
Değil mi? Niye şey oldu öyle?
Ay.
Yok, biraz daha beklemesi lazım. Yani daha tam erimemiş. O yüzden.
Evet, böyle birazcık şey oldu sanki. Kıtır.
Erimedi daha çünkü.
Erimedi mi?
Hı hı.
Açayım böyle o zaman.
Hı.
Erisin.
Ya bu
Bunu da kekle ıslatacağız. Keki ıslatacağız bunu da.
aynen keki ıslatacağız.
Kekimiz kabarıyor. Ha, attık fırına. Tamam. Evet efendim, muhteşem lezzetler hazırlıyoruz bugün. Bizim göçmenlerin sofrasında olmazsa olmazı zelaniğimiz, trilçemiz, sonrasında hele yapacağımız yufkadan bir neyimiz?
Potoplika, mespita. İki adı var.
Mespitamız var. Aman yarabbim, böyle ağır misafirler geldiğinde, özellikle Yugoslavya'dan turistler geldiğinde annemler yapardı turist.
Aynen.
Ne gelirdi turistler?
Turist diyoruz biz oradan.
Hep ne mutlu olurduk geldiklerinde de çikolata getirirlerdi bize.
Aynen.
Nermin misafire turist mi diyorsunuz?
Yaktın mı elini kız?
Evet, turist diyoruz.
Biz turist diyoruz. Şey derlerdi, kim geliyor? İşte Yugoslavya'dan Nurolar gelecek derlerdi. Ha diyordum, turistler geliyor.
Turistler geliyor.
Turistler, bir de turistalar.
Mesela diyelim ki amcanlar geliyor.
Kadınlara turista.
Kadınlara da turistalar.
Turista.
Turist
Turist, Şimdi
Ya ben bunu şimdi milyon defa yaptığım için hiç fark etmiyor. Sonuçta ısıyla zaten bu eriyecek yine.
Senin büyük gözü alayım mı?
Ya bu topaklansa bile, ha aynen büyük göz alırsan daha iyi olur.
Gel.
evet.
Alıyorum Aslı.
Sonuçta şeker bu yani, içinde eriyecek, böyle kalmayacak.
Biliyorum ben seni zaten stres yapayım diye söyledim.
Değil mi? <laughs> Tamam, o zaman sen bunu al.
Evet efendim. Güzelce karıştık. Şezleneğimiz ne durumda? Tereyağı sürme kıvamına geldik. Kekimiz fırında pişiyor ama biz tabii ki önceden sütünü çekmesi için bu şekilde hazır bir kek tabii ki yaptık. İşimizi sağlama aldık.
Aynen.
Serpil'cim de pişen trileçeyi getirdi. Bakar mısınız? Tablo gibi çok güzel, çok başarılı bir şekilde kabarmış.
Aynen.
Sütünü de çektiğinde zaten efsane.
Güzel oldu.
Şimdi bunu ters çevireceğiz birazdan. O süngerimsi kıvamını size göstereceğim.
Aynen.
Bu şekilde olacak. Şimdi Aslım
Ha, bunu çevirelim mi ters yoksa sonra mı yapalım?
o sonra çevirin. Biraz sıcağı çıksın, sönmesin.
Tamam. Tamam. Ters çevirdik. Sütünü, sosunu döktük.
Tamam.
Buzdolabında beklettik çekmesi için.
Tamam.
Sonra krem şantimizi koyacağız.
Tamam. Krem şanti de böyle biraz katı olmalı.
Evet.
Bunu da dolapta bekleteceğiz çünkü.
Aynen. Krem şanti çünkü karamelle krem şanti birbirine karışabilir. Bizim şu an Hı.
Bu senin mi Aslı? Ha, evinden getirdi malzemeleri kız. İşte profesyonellik bunu gerektirir. Ben bunu çok beğendim Aslı.
Bizim
Acaba gider.
Evde ben kaşığın tersiyle bir saat süreceğim diye uğraşıyorum.
<laughs>
<laughs> Vallahi okuya okuya sürüyorum. Bak.
Aslı bunu alayım mı ben? Ne dersin?
Efsane bir şeymiş ya.
Bir baksan.
Allah beğendim.
biraz daha kalsın, sonra tereyağı süreceğiz üstüne.
Aslı. Ne
Tamam.
Ya da tereyağı sürebilirsin.
güzelmiş bu. Bu işi
Aynen.
Ben süreyim mi?
profesyonel yapınca böyle oluyor değil mi?
<laughs> Aynen. Bütün ekipmanlar gerekiyor.
Bütün ekipman lazım.
Çünkü zamanla yarıştığımız için üretim yaparken.
Zamanla yarışıyoruz. Evde insanlar trileçe bekler. Değil mi Aslı'cığım?
Aynen, siparişleri yetiştirmek için.
Aslı üstüne sürüyorum.
Evet, üstüne tereyağı gezdiriyoruz. Daha çıtır bir kabuk olması için.
Vallahi billahi içimde hep getirmek vardı Yüksel'cim. Ama <laughs> bir türlü kısmet olmadı. Bak bayramda işte senin için iki tepsi yaptık.
Evet. Düzlediysek.
Aa, Aslı çok güzel bir şeymiş ya. Ben de alayım.
Aynen.
Nereden aldım bunu? Kurban oldum.
Bu mutfak ekipmanları satılan yerden aldım ben.
Bu bayağı büyük çünkü bunun küçükleri var.
Aynen.
Ben de bak böyle kenardan topluyorsun.
Küçükleri de var. Aynen.
Vay güzel.
Ben onu ya bir bezle ya şeyle, peçeteyle siliyorum.
Güzel. Sevdim.
Hı hı.
Bak dümdüz oldu. Sen düzleyecek mi? Beğenmemişsen benimkini.
Yok, şurası biraz şey kaldı.
Heh. Oraya bir tık daha koyalım bence.
Boşluk. Hı hı. Şimdi.
Şimdi.
Kalanları üstüne bırakıyorum Aslı.
Evet.
Aslı bu hemen çıkar mı sence?
Yani şöyle ters çevirin hemen çıkar ya.
İçine pişirme kağıdı. Dur bakalım.
Bak bak. Enine. Vur Aslı yere.
Aslı istediğin kadar vur gelmiyor.
Tezgah kırılsın Aslı.
Ya, ya, ya sen ah Yüksel'cim.
Kadının becerisi.
Ah, ah, ah. Heh.
Kadının zaferi.
Sütü döktükten sonra kesersek daha iyi olur.
Versene sütü dökelim hemen.
Bir şey söyleyeceğim. Yüksel Bey'in yüzünü görebilseydik keşke.
Dökeyim ben bunu yavaş yavaş.
Ben de sütünü dökeyim onu.
Keşke görebilseydik be.
Yüksel Beyciğim bu da sana bizden olsun.
Yok Esmer değil. Bak çıktı ya. Yüksel Bey'in surat ifadesini görmek istedim.
Şimdi diyor ki iki kadın çıkarttınız.
Ama hep bir cevabı var. Bırak Allah sen.
Ha, hep bir şey var.
Yenildim diyemiyor.
Aman ya Rabbim.
Çifter çifter yapıyoruz. Bakın efendim, kekini ıslatıyoruz.
Çok güzel oldu be.
Çok güzel oldu.
Aslı sen bu işi biliyorsun anacığım.
Vallahi bir de bir vurdu kız, pat diye çıkarttı. Nasıl çıkmaz dedi.
O biliyor sazının Nasıl da sazının dilinden sahibi anlar.
Nasıl çıkmaz dedi. Boşnak kızı tuttuğunu koparır. <laughs> Böyle biz yetiştik değil mi Aslı?
Aynen öyle.
Boşnak inadımız var tabii. Yüksel ona göre. O çıkacak dediysek çıkacak değil mi Aslı?
Aynen. Bir de bende biraz Arnavutluk da varmış.
Var var belli.
Şöyle bir soy ağacını biz araştırdık. Biraz Arnavutluk varmış bizde önceden.
Bak nasıl çekiyor.
O yüzden.
Ya kurban olayım, nasıl güzel bir nimet. Anında döküyorsun, sünger gibi çekiyor.
Nasıl çekiyor?
Yaptım bir de. <laughs> O da güzel oldu. Bak kısmet, bereket taştı vallahi.
Şimdi karameli sürerken bir kere değdirdiğimiz spatulayı bir daha değdirmiyoruz ki alacalı bulacalı olmasın diye, krem şanti karışmasın diye.
Hani sonra şey demiştim ya. Kup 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 kup.
Ha, bir kere değdiriyoruz,
Tabii bu...
Aslı
bırakıyoruz.
Aynen.
gel kuzum sen buradan yap, tepsiyi çevirelim biz gel.
Ha, olur, olur.
Şu kameraman arkadaşım zorlanıyor.
Pardon, pardon. Tamam.
Dilimlemek mi gerekiyor Aslı?
Evet, şimdi dilimlenebilir. 12 dilim olursa orada tam olur bence.
Dilimlesene 12 dilim.
Kardeşler 12
Normalde krem şantimiz donmuş olacak. O zaman o kadar kolay sürülüyor ki.
3.
12 dilim çıkartıyoruz.
Aynen.
Rahat ol çıkaracağım. <laughs> Ben de.
Dün çıkarttık, bugün de çıkarırız ha.
Ay dünkü çok güzeldi ama.
Evet, bayılmış. Herkes denemiş. Evde 4 bezeli baklava yapmayan kalmamış.
Oh mis pratikti.
Yamuk kestin.
Yo.
Böyle yamuk girdi. Olsun. Sağlık olsun.
Nermin burada ben senin elinin altında.
Nazar. Tamam aşkım.
Beni patlatmasana bebeğim.
Patla olsun, patlayalım yani, hatamızı kabul ediyoruz biz hiç. Ben de yapıyorum.
Ama olsun orada şey diyecekler. Nermin Gül'ün arkadaşı da çok beceriksiz. Ay buraya koyayım.
Yok yok, iyi beceriyor.
Biliyorsun söylerler seninkiler.
Bir de böyle arada bir silin ki
2, 4, 3, 6, 12.
12'yi çıkardı.
Bak gördün mü Nermin yaptım. Allah'ıma bin şükür.
Kalanını da burada kullanıveririz.
Aynen.
Ha, çok güzel oldu. Çok çok çok. Harika. Şimdi ben de krem şantisini süreyim.
Nermin şöyle kesesim geldi.
Değil mi? Ne güzel olur.
Vallahi.
Olur aslında, biliyor musun?
Trileçe evrim geçirecek.
Neyse. Bunu da ben yapıyorum efendim. Bu şekilde.
Ben bu arada böreği unutmayayım. Vallahi Yüksel Bey'in dilinden kurtulamayız ha.
Çifter çifter bayram tatlısı Nermin'in Enfes Mutfağı'nda.
Fokurduyor Aslı bu.
Bütün kanala bugün bizden bayram tatlısı. Oruçlarımızı tuttuk, Ramazan'ı bitirdik.
Çıkartabiliriz. Ya da sonuna da
Şimdi ise
Ha?
çıkartabilirsin.
Sonra.
güzel güzel lezzetleri tatma zamanı.
Durabilir yani. En sonunda göstereceksen yok, düşürme.
Ayarını düşüreyim ha.
Rabbim tekrardan nasip etsin
Hiçbir şey olmaz.
Tamam.
hepimize güzel günler görmeyi, evlatlarımızla, çocuklarımızla, torunlarımızla.
Şu kenarlarını da silelim.
Yakında kayınvalide de olurum Serpil. Kız geldi 19.
Ne meraklısın Nermin. Daha 19 yaşında kızı vereceğim.
Kız geldi 19 yaşına.
Oğlan.
Melike daha okuyacak okuyacak.
Vallahi Ömer'in hemen evlenesi var ama söyleyip duruyor.
O ergen ablası.
Onu bizim şey getirmişti ya. Ondan yapalım biz.
Ha şunla.
Yok, öbür gün böyle küçük pasta şeyi.
Ha tamam.
Anladın.
Ben anladım seni.
Bak nasıl güzel izah ediyorum. Hemen anlıyor. Lep demeden leblebiyi anlıyor.
Kız ben Çorumlu'yu tabii anlarım.
Sen Çorumlu muydun?
Tabii.
Ha.
Benim rahmetli anacığım da babacığım da Çorumlu.
Ne güzel. Çok severim. Bir tane Çorumlu arkadaşım vardı. Çok severdim. Evet. İkinci trileçeyi de hazırladık. Bak Aslı bizim de var. Seninki kadar büyük değil ama. <laughs> Ha bak bizim de var. Ha Çorumlu'da niye leblebi görmedik biz Serpil? Geçen kızıyordun Yüksel içinde leblebi tozu yok diye. Getireydin koyardık leblebiyi.
Kendim gidiyor muyum Nermin? Covid var, şey var. Getiremem tabii. Buradan söylüyorum canım amcam. Oradan 2 kilo leblebi gönder de şu ekibe dağıtayım amcacığım.
Ha? Sevabına ya.
Babama da söylerim de işte rahat.
Sakla sakla nereye kadar Serpil? Açık dağıt.
Şimdi meşhur çizgileri yapalım. Trileçenin meşhur çizgilerine İsterseniz.
Evet ay en gıcık olduğum yer. Hiç de beceremem biliyor musun? Şimdi nasıl yapacağız Aslı onu? Kurban olayım detaylı göster bize.
Şimdi tepsiyi yan çevirip
Heh. Bak bu çok önemli.
bir dakika dur.
Çok heyecanlandırdım kızı bak.
Şunu bir akıtayım.
Hep bunu yapıyorum.
Yok, şişeyi bir akıtayım.
Ben onun kapağını yıkadım, ondan oldu Aslı.
Ha, olabilir.
Hep bunu yapıyorum. Ne güzel oldu. Heh.
Bunu biz ne yaparız Nermin?
Biz ama şeyle yapmaya çalışıyorduk, kremayla. Ondan demek ki olmuş. Bak ne güzel koyu şeyle yaptı.
Beyaz çikolata sosuyla en güzel oluyor.
Evet. En güzel. Biz hazır kullanmıyoruz çok ondan.
İşte biz ne yapak? Yani izleyicilerimize evde ne varsa onu yaptıralım diye.
Doğal. Aha, heh. Eritebilirsiniz beyaz çikolata.
Ha, o da olur yani.
Bunu bence dolaba atalım sonra dökelim kalanını.
Tabii canım. Buraya sıyırsan onu.
Şuraya bir tık daha koysana.
Şu tepsinin dibinden başlıyorum. Şöyle aşağı akıtıyorum. Orası, şurası tombul olmasın diye. Aşağı doğru akıtıyorum.
Ay çok güzel. Aferin bak.
Ben gördüm aktığını zaten.
Aynen.
Olsun. Akıtıyoruz ki düz zemini oluşturabilelim.
Yok şurası hani fazla tombul olmasın diye.
Kim bana sesleniyor acaba?
Hı. Çifter çifter bayram tatlısı.
Aslı triliçeyi artık insanlar korkmadan yapacak evde.
Aynen.
Çok kolay ya. Vallahi bak püf noktasını bilsinler.
Ama şey hani bu süt müt durumu vardı ya.
Tamam bir peçete alalım, silelim kenarlarını.
Gel.
Heh.
Tepsinin yan kısmı böyle yan yan yaptık çizgileri.
Şimdi
Şimdi çubuğumuzla ya herhangi bir çubukla.
elimize aldık et çubuğunu veya kürdanı.
Aynen. Şuradan başlıyoruz.
Ay bunu da çok severim.
Hop.
Hatta şöyle silersek her seferinde daha iyi olur.
Silelim Aslı.
Ay çok sevdim. Bak nasıl pratik.
Bunu sen al at.
Bir de ben yapayım mı azıcık?
Olur.
Pek bir hoşuma gitti.
Çekim üçüncüye de ben yapayım, sıradayım.
Sonra tersten geçeceğiz bir de.
Hop.
Fazla bastırmadan.
Daha yüzeysel mi?
Aynen.
Hop.
Aslı önce söylemedin.
<laughs> Bir şey
Nermin bak.
Bir de böyle yapsak Aslı.
olmaz. Şimdi tersine çeviriyoruz.
Heh. Böyle de bırakıyorlar.
Şimdi şöyle ortasından başlayıp ortalarından.
Hı. Şöyle de bırakıyorlar ama biz böyle yapalım.
Aynen. Bastırmadan öyle.
Bastırmadan, ince dokunuşlarla, yumuşacık bak.
Aynen.
Geliyor zaten. Aslı çok güzel oldu. Vallahi süpersin işte, boşnak kızları çok becerikli olurlar. Tuttuğunu koparırlar, güzel olurlar.
Bence de.
Bak göze, bak kaşa bak. Bizim kızlarda hep sarışın yok, böyle esmer de var. Saçlar siyah, gözler mavi. Bakayım kız, yeşil mi seninkiler?
Yeşil. Yeşil. <laughs> Aynen yeşil.
Çok güzel.
Aldım gidiyorum.
Kimin gözleri yeşilmiş sizde? Benim babaannemin.
Babaanneme çekmişim ben.
Bak.
Annemin gözleri mavi.
Bak babaanneye.
Aynen.
Genelde babaanneye çekiyoruz nedense. Ben de babaanneme çekmişim. İyi ki çekmişim. Babaannem çok güzel kadındı. Mekanı cennet olsun. Nur içinde yatsın.
Amin. Amin.
Babamı alayım da bugün.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.